Sayın Şener Oktik Hocam, çok teşekkür ederim. Yenilenebilir enerji sektörüne bunca yıldır yaptığınız katkılardan dolayı. Ben burada sizlere jeotermal sektörünü anlatmaya çalışacağım. Jeotermal sektörünün yenilenebilir enerji içindeki payından bahsedeceğim. Jeotermal enerjinin dünyadaki payından ve faydalanma yerlerinden bahsetmeye çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz yenilenebilir enerjinin önemi her geçen gün artıyor. Bu konuya olan ilgi de büyüyor. Özellikle gençlerimiz bu konuda daha bilinçli ve daha bilinçli hareket ediyorlar. Bu bağlamda bugüne baktığımızda gelişmiş ülkeler karbon sıfıra doğru ilerlerken bu ilerlemeyle ilgili bir takım tedbirler ve önlemler almaktadır. Örneğin 2050 yılında Avrupa Birliği kendine sıfır karbon dediğimiz bir hedef koydu. Ve bu hedefe ulaşabilmek için de ihracatını ve ithalatını bu bağlamda dengelemeye başlayacaktır yavaş yavaş. Yani şunu demek istiyorum. Yarın ülkemizden Avrupa Birliği ülkelerine yapılan ihracatın üretildiği fabrikalarda artık yenilenebilir enerjinin kullanımı zorunlu hale getirilecek ve bu ihracatı yapabilmek için bir belge talep edecekler. Ülkemizde bu konuda EPİAŞ aracılığıyla son günlerde bir çalışma tamamlandı ve Haziran ayından itibaren de YEK-G dediğimiz bir yenilenebilir enerji sertifikasıyla isteyen üretici firmaların bu sertifikayla elektrik tüketip üretim yapabilecekleri konuma getirmek için hazırlıklar başladı. Çok yeni ama ilerleyecektir bu süreç. Jeotermal açısından dünyada biz her ne kadar dünyadan çok daha sonra başlamamıza rağmen, yani 2007 yılında yasanın çıkmasıyla, jeotermal kanunun çıkmasıyla başlayan yolculuğumuz 2011 yılında jeotermal santral yatırımlarının hızlanmasıyla devam etti. Şu anda jeotermal santral yatırımlarında dünyada dördüncü sıradayız. Toplam dünyada üretilen jeotermal kaynaklardan üretilen elektriğin neredeyse %10'unu üretiyoruz. 63 santralimizden 1663 megawatt kurulu güce ulaştık. Peki jeotermal demek sadece jeotermal kaynaklardan elektrik üretimi mi demek? Hayır elbette. Ben size diğer kaynaklardan da yavaş yavaş ve neler yaptığımızdan bahsedeyim. Özellikle Jeotermal Elektrik Santral Yatırımcıları Derneği olarak jeotermal sektöründe sektörün mevzuatsal ve sosyal önemini anlatmak için kurulduk. Uluslararası işbirliklerimiz var ve dünyaya da elimizden geldiği kadar ülkemizdeki jeotermal kaynakları tanıtmaya ve yatırımlarımızın önünü açmaya çalışıyoruz.
Geçtiğimiz yıl Jeotermal Kongremizde kongrenin temasını tarım temalı olarak belirledik ve ülkemizde Cumhuriyet tarihi boyunca toplamda 4000 megawatt olarak, 4000 dönüm olarak faaliyet gösteren jeotermal kaynaklı seraları bu an itibariyle 13.000 dönüme doğru hızlı hızlı adımlarla yürüdüğünü görüyoruz. Bunda derneğimizin ve Tarım Orman Bakanlığımızın katkıları büyük. Çünkü bunun gerçekleşmesi için gereken her türlü yasal altyapıyı ve teşvik sistemini sağladı. Ve şu anda toplam 46 proje yürütüyoruz bakanlığımızla birlikte jeotermal kaynaklı sera olarak ve toplamı da 14.000 dönüm civarında. Bunların altyapı yatırımlarını devlet, Tarım Bakanlığımız hibe olarak yapıyor. Enerji kaynağında biz jeotermal yatırımcılar sağlamayı taahhüt ettik. Bunların ilki Sarayköy'de 750 dönüm olarak faaliyete geçti. Arazi tahsisleri tamamlandı. Artık seralar yapılmaya başlıyor. Yine İzmir Aliağa'da, Kiraz'da, Denizli'de, Manisa Alaşehir'de 1800 dönüm, yine 717 dönüm Aydın'da, yaklaşık 1100 dönüm civarında Kütahya'da, Uşak'ta ve Çanakkale'de bu jeotermal kaynaklı organize sera bölgeleri yatırımları devam ediyor. Bunların toplamı yaklaşık 14.000 dönüm civarında. Peki başka neler yapıyoruz? Bu yıl Haziran ayı içinde gerçekleştireceğimiz Jeotermal Türkiye konferans ve çalıştayında bu yılı da turizm yılı olarak ilan ettik ve artık ülkemizde özellikle sahil yörelerinde bulunan jeotermal kaynakların otellerin ısıtmasında ve jeotermal sağlık turizminde kullanılmasını hedefliyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız meyvesini verdi ve bundan 15 gün önce Turizm Kanunu meclisten kabul edilerek geçti. Jeotermal ile ilgili ciddi hükümler barındırıyor. Artık Bodrum, Marmaris ve Çeşme gibi aynı zamanda jeotermal kaynakların da olduğu turizm yerlerimiz jeotermal kaynaklı turizme de geçmiş olacaklar önümüzdeki dönemde. Konut ısıtmacılığında da hızlı bir ilerleyişimiz var. Yine geçtiğimiz aylarda 2500 konutluk bir jeotermal santralin kuyruk suyundan ısıtılmak üzere Aydın Kuyucak'ta bir şehir ısıtması projemiz hayata geçmek üzere. Ve bu bağlamda Salihli'de 10.000, mevcut 10.000 konut ısıtmasına 10.000 konut daha ilave ederek toplam 20.000 konut ısıtmasına, yani neredeyse Salihli'yi, 150 bin nüfusu Salihli'yi tamamen jeotermal kaynakla ısıtma hedefine ulaşmak üzereyiz. Ülkemizde elektrik üretiminde geçtiğimiz yıl %1.65 kurulu güç içindeki payımız olmasına rağmen 7/24 ürettiğimiz elektrikle yaklaşık ülkemizde tüketilen elektriğin %3.06'sını jeotermal kaynaklarımızdan ürettik. Hedefimiz önümüzdeki yıllarda bu payımızı %5'e çıkarmak.
1 milyon konut ısıtabilmek, 50 bin dönüm jeotermal kaynaklı sera ısıtabilmek ve sahil bandında yer alan otellerin tamamını jeotermal kaynaklarımızdan faydalanır hale getirmeyi hedefliyoruz. Hocamız, Şener hocamız hatırlayacaktır. 11. Kalkınma Planı çalışmalarında yenilenebilir enerji ayağında birlikte çalıştık. Ben jeotermal tarafındaydım. Optik hocam da güneş tarafında belli hedefler koyduk. Biz 11. Kalkınma Planı'nda jeotermal kaynaklarla ilgili 4000 megawatt elektrik, 1 milyon konut ve 50 bin dönüm sera hedefini koymuştuk. Biz bu konuda hızla ilerliyoruz. İnşallah 11. Kalkınma Planı sonlanmadan bu hedeflerimize ulaşamasak bile büyük ölçüde yaklaşmış olacağız. Sadece geçtiğimiz yıl sayın dinleyiciler, jeotermal kaynaklarımızdan üretilen elektrik, ısıtılan konut ve seralarla toplam 6 milyar dolarlık bir doğalgazın ithalatını engellemiş olduk. Bu da bir tür enerji tasarrufu manasına geliyor. Şu bakımdan enerji tasarrufu ülkemiz bakımından. Çünkü eğer bu jeotermal kaynaklarımızdan faydalanmayıp geçmişte olduğu gibi kömür ve doğalgazdan faydalanarak bu ısınma ve elektrik ihtiyacını sağlasaydık ülkemiz geçtiğimiz yıl 6 milyar dolarlık daha doğalgazı fazla ithal edecek. Hedefimiz bu payı %10'lardan %15'lere 20'lere çıkarmak. Çünkü hemen hemen ülkemizin neredeyse %70'inde jeotermal kaynaklarımız mevcut. Yani elektrik üretemesek bile turizm alanında, otellerin ısıtılması alanında, şehir ısıtmaları alanında, jeotermal sera ve özellikle jeotermal kurutma alanında bu faaliyetleri sürdürebilecek kaynaklar ülkemizin %70'inde mevcut. Fakat hepinizin de takdiridir ki jeotermal kaynağa ulaşmak son derece maliyetli. Bugün bir elektrik santralinin megawatt maliyeti neredeyse güneşin 10 katı. Yani 3-3,5 milyon dolarlar civarında. Ve riskleri fazla. Güneşte herhangi bir risk yok. Ölçümünüzü yaparsınız. Feasible buluyorsanız paneli koyarsınız ve elektrik üretmeye başlar. Ama jeotermal öyle değil. Açtığınız kuyuların yaklaşık 10 ila %10 ila %20'si boş çıkıyor ve her bir kuyunun maliyeti yaklaşık 3 milyon dolar. Bu riskleri de göz önüne alırsak ülkemizde jeotermal kaynakların ilerleyebilmesi için devlet desteğinin olması kaçınılmaz. Hocam lütfen zamanında uyarın beni. Ben elinizi takip edeceğim. Kaçınılmaz. O nedenle Tarım Bakanlığımızın jeotermal kaynaklı seraların inşasında yaptığı desteği diğer bakanlıklarımızın da özellikle turizm ve İller Bankası özellikle bu tarafta bizlere destek vermesi gerekir. Jeotermal kaynakların elektriğe dönüşümünde bugüne kadar yeterli desteği aldık ve dünyada en büyük büyüme hızını gerçekleştirerek aşağı yukarı 1663 megawatt'a gördüm hocam, <laughs> ulaştık. Son 3 dakikamı hızlıca kullanayım. Fakat mevcut açıklanan YEKDEM fiyatlarıyla bu hızı yakalamak artık mümkün gözükmüyor. O nedenle YEKDEM'e alternatif teşviklerin bu sektöre sağlanması gerekir ki seralarda ve şehir ısıtmasında ve özellikle kurutma ve turizm konusunda da artık jeotermal kaynakların kullanımını artıralım. Tarım Bakanlığımızın sağladıkları teşvikleri diğer bakanlıklarımızda bekliyoruz. Özellikle son günlerde yürüttüğümüz bir çalışma var. Hatta çarşamba, salı ve çarşamba günü İller Bankası santrallerimizi ziyaret edecek. İller Bankası'ndan faizsiz ve uzun vadeli yerel yönetimlere jeotermal kaynakların kullanımı ile ilgili kredi talep etmiştik. Bu harekete geçti. İnşallah kaynağı da yaratıp yerel yönetimlerin jeotermal kaynaklardan faydalanmasını kredi tedarik ederek JESDER önceliğinde sağlayacağız. Turizm tarafında da bugüne kadar eksik kalan ama Çeşme, Marmaris ve Bodrum gibi güzide turizm şehirlerimizde var olan jeotermal kaynakların kullanımı ile ilgili Turizm Bakanlığımızda artık bir teşvik mekanizması oluşturup bunları zorlayıcı kanuni tedbirlerle jeotermal ısıtma ve sağlık turizmine geçmesini sağlamayı hedefliyoruz. Jeotermal kaynakların aranıp bulunması ile ilgili Türkiye bayağı bir yol kat etti. Hatta Avrupa'nın o kadar önüne geçmişiz ki 3 tane Avrupa Birliği projesiyle JESDER'e de ortak ederek Avrupa bizden jeotermal kaynağın aranması ve işletilmesiyle ilgili bilgiler almak üzere proje başlattı. Şu anda JESDER olarak 3 tane Avrupa Birliği projesinin içindeyiz. Bunların bir tanesi jeotermalin çevresel ve sosyolojik etkileriyle alakalı bir proje yürütüyoruz. Çünkü en çok kaynak kullanan ülke biziz. Bunun en çok etkilerinin de minimize edilebileceğinin test edileceği ülkede ülkemiz. Avrupa Birliği de bu bilgi birikimimizi kendilerine taşımak istiyorlar. Bir diğer projemiz jeotermal kaynakların risklerinin minimize edilmesiyle alakalı bir proje. Yine Türkiye'nin tecrübelerinden faydalanarak Avrupa Birliği kendine dersler çıkarmak üzere bu projeyi yönetiyor. Bir diğer projemiz de maliyetlerin azaltılmasıyla ilgili bir Avrupa Birliği projesi. Bu iş projede son derece verimli olarak devam ediyor. Tecrübelerimizi Avrupalı iş ortaklarımıza anlatıyoruz. Bu çalışmaların içinde TÜBİTAK, efendime söyleyeyim, Dokuz Eylül Üniversitesi, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Üniversitesi gibi kıymetli dalında uzman birimler de var JESDER'le birlikte. Yine biz geçtiğimiz günlerde Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte jeotermalin ülkemizdeki çevresel ve sosyolojik etkileriyle ilgili bir çalışmayı, toplam 2 yıl süren çok kıymetli bir çalışmayı tamamladık. Ve Bu çalışmanın neticeleri Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın internet sitesinde yaklaşık 650 sayfalık bir dokümanla yayınlandı. Biz de bu dokümandan kendimize çıkarılması gereken dersleri çıkardık ve yolumuza hızla devam etmeye çalışıyoruz. Ben iki konuda bir aydınlatmak istiyorum dinleyicilerimizi. Şimdi Önder Bey jeotermalin atık ısısından bahsetti. Ben hızlıca jeotermal santrallerin çalışma prensibinden bahsedeyim. Hem dinleyicilerimiz de bilgi sahibi olsunlar. Ülkemizde kurulu hiçbir jeotermal santral jeotermal kaynağı doğrudan kullanarak elektrik üretmez. Biz jeotermal kuyulardan elde ettiğimiz sıcak su, ısı kaynağını pentan, bütan ve izobütan gibi kaynama noktası düşük sıvılara aktararak elektriği bu sıvılardan elde ettiğimiz buharla üretiyoruz.
Isıl enerjiyi, ısıl enerji tabii.
Suyun zerresine dahi dokunmadan reenjeksiyon kuyularına tekrar ısınıp bizim üretim kuyularından yer almak üzere geri reenjeksiyonla basıyoruz ve bu basım esnasında da toplam ürettiğimiz elektriğin %10 ila 20'si arasındaki bir miktarını satamadan tüketiyoruz. Bu maliyete katlanarak sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyoruz. Bir de bir soru geldi Fatma Nur Yılmaz hanımefendiden. Jeotermalde yapılan yatırımın aslında dünya %6'sını karşılıyormuş. Türkiye yüzde kaçını üreterek karşılıyor? Ülkemizin bu kadar hesaplanmış jeotermal kaynaktaki kapasitesi 60 bin megawatt termal. Bugüne kadar bildiğiniz tüm kaynakların şehir ısıtmasında kullanılan, sera ısıtmasında kullanılan, elektrik üretiminde ve kurutmada kullanılan kaynakların toplamı 60 bin megawatt termal ve bu hızla yeni keşiflerle büyüyor. Bundan 5 yıl önce, evet, bundan 5 yıl önce, evet potansiyel.
Potansiyel hocam. Evet, potansiyel bu değil mi?
5 yıl önce 35 bin megawatt termaller söylemlerde karşılaşırken o miktarı biz tespit ederek açtık. Şu andaki 60 bin megawatt termal söylemleriyle devam ediyoruz. Yine turizm konusunda bir soru vardı. Ben şunu ifade edeyim. Bugün benim bildiğim Fethiye, Çeşme, Marmaris, Bodrum, Kuşadası gibi ülkemizin meşhur turizm alanlarının tamamında jeotermal kaynaklar var. Bunlardan hem şehir ısıtmaları yapılabilir hem de termal turizm konusunda faydalanılabilir. Bugün Balçova kaplıcaları dünyada sağlık turizminde söz konusu olan en ünlü kaplıcalardan bir tanesi. Bu saydığım turizm şehirlerimizde jeotermal kaynaklarımızda kışın faaliyet göstermek üzere sağlık turizmine kazandırabiliriz. Biz bu konuda şeyden haber bekliyoruz.
Salihli bölgesine doğalgaz getirileceğine jeotermal kaynakları kullanımı neden yapılmıyor sorusu geldi şimdi Gazi Çelebi arkadaşımızdan. Ben önümde gördüğüm için hızlıca cevaplıyorum Şener Hocam, kusura bakmayın.
Tabii tabii, devam edin lütfen.
Salihli bugüne kadar yaklaşık 10.000 konut ısıtması belediyenin kuyularından sağlanıyordu. Yine üyelerimizden Sanko Enerji'nin katkılarıyla bu çok yakın bir zamanda açıp belediyeye açarak teslim ettiği, bilabedel teslim ettiği kuyularla çok yakında 20.000 konuta ulaşacaktır. Tabii altyapı yatırımlarını da belediyemiz gerçekleştirecektir. Biz yine destek olarak İller Bankası'yla irtibata geçtik ve belediyeler de bu konuda desteğini esirgemeyeceğini düşünüyoruz.
Hı. Ben bir şey ilave etmek istiyorum müsaade ederseniz.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam.
Ben Ufuk Bey'in açıklamalarında için teşekkür ederim. Benim söylediğim tümünü kapsamıyor ama benim basında gördüğüm bir sürü olayda sıcak suların geri dönüşünün yapılmayıp çünkü ciddi bir maliyet de orada söz konusu.
Şu anda %100 reenjeksiyon yapılıyor hocam.
Ve otolar... Efendim?
Şu anda %100 bir şekilde reenjeksiyon faaliyetleri elektrik santrallerinde yapılıyor.
Duyamadım. O tür şeyleri okuduğum için basında ve şeyde ben o nedenle şey yaptım.
Evet.
Ve etik kavramını da onun için zaten sunumuma koymuştum.
Bu arada tabii siz bahsetmişken,
Yoksa yapanların başımızın üstünde yeri var.
özür dilerim. Siz bahsetmişken biz jesder bünyesinde bir etik kurulumuzu oluşturduk. Ve bakanlığımızda da bu etik kurulun büyütülmesi için bir müracaatımız oldu.
Evet.
Bakanlık nezdinde bir etik kurulu kurulsun jeotermal olarak. Buna Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Enerji Bakanlığı ve yatırımcılar birlikte üye olsunlar, birlikte yürütelim bu süreci diye İnşallah gerçekleşir.
İnşallah bütün enerji, bütün yenilenebilir enerji için olmasını dilerim ben. Hatta bu ÇED raporlarının da bu kurulda tartışılmasını öneririm yani eğer öyle bir şey mümkün olursa.
Hocam zaman var mı bilmiyorum, bir soruyla alakalı cevap vereceğim. Yine Fatma Nur Yılmaz hanımefendiye yenilenebilir enerji sistemlerinden hangileri birlikte kullanılırsa daha büyük bir etki yaratabilir? Geçtiğimiz yıl yasalaşan ve yönetmelikleri de çıkarak uygulamaya geçirilen biliyorsunuz bir hibrit santralleri var. Biz jeotermal kaynakların neredeyse tamamına bu hibrit santralleri kurarak iç tüketimimizi karşılamaya hedefliyoruz. Bu işteki tüketimimiz de azımsanacak bir miktar değil. Yaklaşık 500 megawatt civarında bir iç tüketimimiz var. Bunların tamamını diğer rüzgar ve güneş santrallerini birlikte kullanarak karşılamayı hedefliyoruz ki sisteme jeotermal kaynaklar, arz güvenliği olan jeotermal kaynaklardan daha fazla stabil elektrik verebilelim diye bu soruyu da cevaplamış oldum.